Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Sizlerle duygusal anlatıma örnek bir parça paylaşacağım. İsmi Bin Aynalı Tapınak. Hindistan'da yüksek bir dağın doruğuna yapılmış Bin Aynalı Tapınak adlı görkemli bir tapınak vardı. Günlerden bir gün bir köpek dağa tırmandı. Tapınağın merdivenlerinden çıkarak bin aynalı tapınağa girdi. Tapınağın bin aynalı salonuna geçtiğinde bin tane köpek gördü. Korkarak tüylerini kabarttı. Kuyruğunu bacaklarının arasına sıkıştırdı. Korkutucu hırıltılar çıkararak dişlerini gösterdi. Ve bin köpek de tüylerini diktiler, kuyruklarını bacaklarının arasına alıp korkunç sesler çıkarıp dişlerini gösterdiler. Köpek paniğe kapılarak tapınaktan kaçtı. Ve o andan itibaren bütün dünyanın tehlikeli, korkunç köpeklerle dolu olduğuna inandı. Bir süre sonra bir başka köpek gelip dağa tırmandı. O da tapınağın merdivenlerinden çıkıp bin aynalı tapınağa girdi. Tapınağın bin aynalı salonuna geldiğinde bin tane köpekle karşılaştı ve çok sevindi. Kuyruğunu salladı, neşeyle oradan oraya zıpladı ve köpekleri oynamaya çağırdı. Hayatımız bin aynalı tapınak gibidir aslında. Aile, arkadaş, patron, sevgili olarak gördüğümüz yüzlerce ayna vardır etrafımızda. Kimine aşık oluruz, kiminden nefret ederiz. Kimine şefkat duyar, kimiyle kavga ederiz. Ya şikayet ederiz ya da şükrederiz. Ama bilmeliyiz ki onların hepsi aslında kendimizizdir. Hayat dediğimiz gerçeklik zihnimizdeki dünyanın görüntüsünden başka bir şey değildir. Gerçek dediklerimiz zihnimizdeki algıların toplamıdır. Zihnimiz algılar, yorumlar ve bir sonuca varır. Ve biz buna gerçek der, inanç geliştiririz. Algıladığımız her şey için bir karara varırız. İyi, kötü, güzel, çirkin, doğru, yanlış gibi sonuçlara varırız. Sevilip sevilmediğimize, istenip istenmediğimize karar veririz. Aynalara bakar, gördüklerimizi değerlendirir, bir karara varırız. İkili ilişkilerde yaptığımız tek şey aslında kendimizi bulmaktır. Kendimizi arar, kendimize kızar, kendimizi severiz. Çevremizdeki her insan bize kendi ruhumuzdaki veya zihnimizdekileri yansıtır.
Eğer bu metni benden isterseniz deniz diksiyon et gmail nokta com'a mail gönderirseniz ben bunun fotoğrafını, görselini size aktarırım. Benimle birlikte çalışabilirsiniz. Metin elinizde olmasa bile özellikle de kendi kelimesindeki e sesinin kapalı olduğuna günlük hayatınızda lütfen dikkat edin. Sizler için paylaşmamı istediğiniz herhangi bir diksiyon uygulaması varsa lütfen bunu videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Hoşça kalın.